Sen gideceksin mi yoksa biz mi seni uğurlayalım?
Şu kolumu alabilirsin.
Sen bu kumarhanenin sahibini tanıyor musun ya maazallah?
Gümüş Kudret Ağa diye birinin ismi geçiyor ama abi.
Gümüş Kudret Ağa mı? Ne zaman ağa olmuş bu Gümüş Kudret?
Sen tanıyor musun onu?
Tanımam mı? Bir de o gümüşün altını var, sen onu biliyor musun?
Yok abi, nereden bileyim?
Ha, oldu.
Selamun aleyküm ortak.
Ben sana ileride onu tanıştırırım.
Aleykümselam patron.
Bak lan bu tenekenin burada ne işi var? Ona yeni bir şey eklemek istiyorum ama işte salınmıyorum ki ben bunu anlatamıyorum ya.
Patron sensin. Hiç kıvırmak yok.
Ne oluyor arkadaş sen burada?
Memati ben nereliyim?
Karadenizli.
Bardul atayım dedim. Kumara başladım ya.
Yani bize ne diyorlar?
Laz uşağı.
Ne yapıyorsun?
Bizim neyimiz meşhur?
Hamsiniz.
Başka?
Fındığınız.
Başka?
Çayınız.
Başka?
Ha, Trabzonspor'unuz.
Başka?
Aa yeter. Yarışma programına soktun beni. Baba sen nasılsın? İyisin iyi. Biz ne yapalım işte. Koşturuyoruz.
İnadımız meşhurdur, inadımız.
Bulut ben nereliyim?
İstanbullu.
Nereden geldim?
Adem'le Havva'dan.
Hmm. Anamın da inadını bil, babamın da. Cennetten kovuldular, yine de vazgeçmediler.
İyi o zaman. Sabah akşam burada oturur, babamla birlikte televizyon seyrederiz.
Beni çıldırtma da. Daha seni ihtiyarlara başkan edeceğiz.
Bak onun için çıkarım işte.
Vay. Benim için değil, onlar için çıkıyorsun ha?
Ee, artık ben de ince siyaseti öğrendim patron.
Hı. Ortak, bu Zaza'yı ancak sen zapt edersin.
Sırf Zaza olsa ederim. Ama Zülfikar'la ikisiyle ne ben ne de sen baş edemezsin.
Hani dışarı çıkmıyordun? Her şeyden haberim var.
Ee, dışarı çıkmıyoruz dedik. Ölmeden mezara girdik demedik.
Ortak, ya efendi efendi kendin geleceksin ya da ben seni getirtmesini bilirim.
Ben gelmem.
Zazalarla uğraşamam diyorsan rahat ol. Haftada bir daha çıkıyoruz. Değişiklik iyi gelir.
Gelmem.
Baba, ne diyor bu oğlun?
Bir mühlet verebilir misin diye.
Ha.
Yani rica
Bak, gelir diyor. Sen getirtmesini bilirsin diyor.
Aha.
Nasıl durumu Gaye?
İyi.
Abi bana sor. Gaye nereden bilsin halimi?
Oğlum o kadar kurşun yedin. Hala doktorlara saygın yok.
Gaye sen kurşun yedin mi?
Yemedim.
O zaman ne bileceksin?
Sen Gaye'nin çektiği acıları bilir misin?
Bak işte ben de onu bilmem.
Yok, bilirsin. Senin oradan yediğin bir kurşun var.
Ben çıkayım.
Yok, ben gideceğim şimdi.
Abi toplantı ne oldu?
U S B'de ne varsa başbakan idare edecek.
Yazık oldu.
Çok. Ama Şahmeran burada. Onun İstanbul'dan çıkmasına izin vermeyeceğim.
Bir kurşun da benim için sık şerefsizi.
Emredersin Abdülhey Bey. Kusura bakma. Kurşun sıkacaksan kalkıp kendin sıkacaksın.
Dur. Ne yapıyorsun? Kalkamazsın.
Yavaş.
Hastanenin Polat Alemdarı doktorlar. Ne diyorsa yapacaksın.
Efendim, bence gayet başarılı geçti toplantı.
Neye göre? Hiç kimse ikna olmadı.
Efendim, onları ikna etmeniz için taviz vermeniz lazım. Amerikan ve İsrail büyükelçileriyle Amerikalı General Hamilton sizinle görüşmek istiyor.
Ne taviz verecekmişiz?
Efendim, NATO'da kalabilmek için Afganistan'daki asker sayımızı artırmamız gerekiyor. Onlar Irak için de asker isteyecekler. Ama sizin düşüncenizi biliyorum.
Irak'tan bütün unsurlarıyla çekilsinler, ben ordumu yollayayım. Çağır gelsinler.
Emredersiniz efendim. Efendim buyurun.
Buyurun. Beyler, toplantıda yeteri kadar konuşmadık mı?
NATO'nun geleceğiyle ilgili konuşmanız etkileyiciydi Sayın Başbakan.
Etkileyici ama tatmin edici değildi.
Tatmin olmak için ne istiyorsunuz? Devletinize ülkemde rahatça adam öldürebilme izni mi?
Bize karşı bu sert tutumunuzu anlamak mümkün değil. Siz de biliyorsunuz ki bazen hükümetler kendi istihbarat teşkilatları üzerinde tamamen etkin değildirler. Siz istihbarat teşkilatlarınıza hakim misiniz?
Benimkiler Tel Aviv'de polisinizi, askerinizi öldürüyor mu?
Sayın Başbakan, sizin teşkilatlarınızın öldürmesine gerek yok. Yanlış politikalarınız neticesinde Filistin'in cesaretlenmesi yetmiyor mu? Onların öldürdükleri yetmiyor mu?
kırk sekizden beri öldürdüklerinizi bana saydırtmayın.
Sayın Başbakan, Türk-İsrail ilişkilerinden çıkıp NATO ile ilgili konuşabilir miyiz?
Zevkle.
NATO'dan ayrılmak istemiyorsunuz. Ama ne füze kalkanları konusunda ne asker verme konusunda istekli davranmıyorsunuz.
İstediğiniz kadar asker veririm. İstiyorsanız Irak'a ordu indiririm. Ama şartlarım var. Bosna'yla Kosova'nın kontrolünü bütünüyle bize vereceksiniz. Basra'daki İngiliz askerleri dahil tamamen çekilip Irak'ı bizim kontrolümüze vereceksiniz. Karşılığında size Afganistan'a takviye birlikler veririm.
Sizin bir atasözünüz var. Olmayacak duaya amin denilmez diye.
Bugün bunları konuşuyoruz. Ama bundan on üç sene sonra benim koltuğuma oturacak olan sizden daha fazlasını isteyecek.
Siz Osmanlı topraklarını geri istiyorsunuz.
Bizim öyle bir isteğimiz yok. Biz bu bölgenin en büyük gücüyüz. Ve bunun artık herkes tarafından kabul edilmesini istiyoruz.
NATO'dan ayrılmanız artık sizin için sürpriz sayılmamalı.
Siz kaybedersiniz. Biz değil. NATO'nun ikinci büyük ordusu bizim ordumuz. Bu ordunun NATO içindeki gücünü NATO üyesi ülkeler kabul etmek zorunda. İstese de, istemese de. Sevse de, sevmese de.
Toplantı bitmiştir beyler.